Düşünün ki bir gecede, tek bir gecede her şeyinizi kaybettiniz. İşte bugün böyle bir adamın, Fugui'nin hikayesine dalıyoruz. Yu Hua'nın unutulmaz romanı Yaşamak'tan uyarlanan bu anlatıda Çin kırsalında kaderin sillesini yemiş bir adamın inanılmaz hayat mücadelesine tanıklık edeceğiz. Her şey tarlasını sürerken bu garip şarkıyı mırıldanan yaşlı bir çiftçiyle başlıyor. Yani düşünsenize, imparatorun damadı olmayı reddedecek kadar kendinden emin bu sesin arkasında nasıl bir hayat gizli olabilir? İşte bu soruyla büyük bir gizemin kapısını aralıyoruz. İşte bütün bu anlatı aslında tam olarak bu sorunun cevabını bulmakla ilgili. Gelin bu yaşlı adamın, yani Fugui'nin kendi ağzından anlattığı inişler ve çıkışlarla dolu inanılmaz öyküsüne kulak verelim. Hikayemiz şöyle başlıyor. Halk şarkıları derleyen genç bir koleksiyoncu yolculuğu sırasında tarlasında dinlenen Fugui adındaki bu yaşlı çiftçiye rastlıyor. Ve Fugui o güneşli öğleden sonra yaşlı öküzünün yanı başında bütün hayatını anlatmaya koyuluyor. Tabii Fugui'nin o anki yoksul ve yorgun haline bakıp aldanmamak lazım çünkü o görüntünün ardında bambaşka bir geçmiş, bambaşka bir adam yatıyor. Hadi şimdi zamanda şöyle bir kırk yıl geriye gidelim ve onun her şeye sahip olduğu o pervasız gençliğine bir göz atalım. Gençliğinde Fugui, zengin bir toprak sahibi olan Shu ailesinin şımarık mı şımarık, kibirli tek varisi. O zamanlar toprak sahibi olmak demek sadece zengin olmak değil, aynı zamanda güç ve itibar sahibi olmak demekti. Fugui ise bu mirasın ne anlama geldiğinden tamamen habersiz, babasının deyimiyle tam bir baş belasıydı. Yani Fugui'nin hayatı tam bir sorumsuzluk abidesiydi. Ailesinin nesiller boyu biriktirdiği o koskoca serveti har vurup harman savuruyordu. Vaktinin tamamı ahlaksız eğlencelerle ve her şeyini yavaş yavaş yiyip bitiren bir kumar tutkusuyla geçiyordu. Ve tabii ki kendini herkesten üstün görüyordu. İşte bu sözler, onun o iyi kalpli ve sabırlı eşi Jiazhen'e karşı ne kadar umursamaz ve hatta zalim olduğunu acı bir şekilde yüzümüze vuruyor. Jiazhen'in sevgisini ve sadakatini resmen bir hakaretle karşılıyordu. Ve işte geldik Fugui'nin hayatının dönüm noktasına. Onu ve ailesini geri dönüşü olmayan bir mahvoluşa sürükleyecek o meşhum kumar masasına. Kumarhanede iki tip usta vardı. Biri eski usul becerilere ve keskin gözlere güvenen Shen Bey. Diğeri ise sonradan ortaya çıkan psikolojik oyunların, hilenin ve kurnazlığın ustası Langer. Fugui bu tehlikeli dünyayı kendini tamamen kaptırmıştı ve sonunun ne kadar yakın olduğundan habersizdi. Fugui'nin ne kadar dibe vurduğunu anlamak için şu ana bakmak yeterli aslında. Ailesine, karnında çocuğunu taşıyan eşine karşı zerre kadar sorumluluk hissetmiyordu. Tek derdi bir sonraki zar atışıydı. İşte bu an onun zalimliğinin ve çöküşünün resmen zirve noktasıydı.
Ve işte o meşhur gece, o kader anı geldi çattı. Fugui bütün umutlarını o son zarlara yüklemişti. Ama Longer'ın kurnaz tuzağına düştüğünden haberi bile yoktu. Tek bir zar atışıyla sadece bir oyunu değil, bütün hayatını, ailesinin yüzyıllık mirasını ve geleceğini kaybetti. Bu kayıp öyle sadece bir servetin el değiştirmesi falan değildi. Bu bir ailenin, bir ismin kökünden çöküşüydü. Ve sonuçları anında yıkıcı bir şekilde kendini gösterdi. Dile kolay, nesiller boyu biriken yüz dönümden fazla toprak, Fugui'nin bir gecelik aptallığı yüzünden hepsi buhar olup uçmuştu. Bu sözler Fugui'nin babasının son sözleriydi. Oğlunun yaptıklarının şoku ve kederiyle hayata gözlerini yumdu. Babası da gençliğinde servetin bir kısmını harcamıştı belki ama Fugui her şeyi, ailenin onurunu bile bitirmişti. Zenginlikten sefalete düşüş işte bu kadar keskindi. Düşünsenize, o koskoca konaktan çıkıp başlarını zor soktukları derme çatma bir kulübeye taşınıyorlar. Artık yaptıklarının sonuçlarıyla tamamen tek başına yüzleşmek zorundaydı. Karısı gitmiş, babası kederinden ölmüş, elinde sadece yaşlı annesi ve küçük kızı kalmıştı. Bir zamanların o görkemli Su ailesi tamamen dağılmıştı. Her şeyini kaybeden Fugui için şimdi hayatında yepyeni ve çok daha zorlu bir sayfa açılıyordu. Ömründe ilk defa çalışmak ve kendi emeğiyle hayatta kalmak zorundaydı. Kaderin cilvesi diye buna derler herhalde, değil mi? Bir zamanlar sahibi olduğu topraklarda şimdi bir kiracı olarak çalışıyordu. Üstelik o toprakları elinden alan adama hesap vererek. Ama işte o en zor anda annesinden hayat dersi gibi bir söz geliyor. Bu söz ona onurun ve huzurun zenginlikte değil, insanın kendi içinde olduğunu hatırlatıyor. Bu da hikayenin ana fikirlerinden birinin ilk sinyali aslında. Tam her şey bitti derken kapıda bir umut ışığı beliriyor. Jiazhen'in o inanılmaz sadakati ve affediciliği Fugui'ye hayatta ikinci bir şans veriyor. Aile en zor zamanlarında küllerinden yeniden doğmak için bir araya geliyor. Artık o bir miras yedi değildi, ailesi için tarlasında çalışan bir çiftçiydi. Bu yeni hayatı çok yorucu ve zordu belki ama aynı zamanda ona daha önce hiç tatmadığı bir iç huzuru ve hayatına bir anlam katıyordu. Ama ne yazık ki Fugui'nin hikayesinde huzur anları pek uzun sürmüyor. Tam her şey yoluna giriyor gibi görünürken kader bir kez daha o acımasız yüzünü göstermeye hazırlanıyor. Bu kez Fugui tamamen ailesi için duyduğu sevgiyle hareket ediyor. Annesini kurtarmak için elindeki son varlığı feda etmeye hazır. İyi niyetle atılmış bir adım bu ama onu bambaşka, çok daha karanlık bir yola sürükleyecek. Ve işte o an annesine doktor bulmaya giden Fugui kendini bir anda Çin İç Savaşı'nın tam ortasında buluyor. Ailesinden, toprağından, o yeni bulduğu kırılgan huzurdan koparılıp bilinmez bir geleceğe sürükleniyor ve anlıyoruz ki Fugui'nin çilesi henüz yeni başlamaktadır.